Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci yayınından tekrardan videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz deste seçten sonra kolektif. Artık takip edenler biliyor, bir deste seç bir kolektif yapmaya özen gösteriyorum günde sizler için vakit bulabildiğim müddetçe. E, kolektif konumuzun açılımı ise niyet ettiğimiz kişinin ruh hali nedir? İletişime geçer mi? Sizden herhangi bir beklentisi var mı? Tabii ki bu videonun içerisinde karşı tarafın şu anki duruşunu, düşüncesini, duygularını da anlamış ve görmüş olacağız. Kolektif bir açılım olacağını zaten baştan belirttim. Zamansız bir zamana niyetle hepiniz için şimdiden şifa olmasını da niyet ediyorum. Özellikle iletişim sıkıntıları, sorunları olanların da biraz daha hem bu videodaki enerjilerin, bilgilerin aktarılmasıyla biraz daha aranızda çok sıkışık enerjiler varsa bunların rahatlamasına niyet edelim. Ve sizleri de fazla bekletmeden açılıma başlayayım. Şimdi bakalım öncelikle karşı tarafın ruh hali nedir? Sizin haricinizde şöyle bir kendi hayatındaki ruh halini bir soralım. Daha sonra yavaş yavaş iletişim noktasına geçmeye başlayacağım. Şimdi karşı taraf biraz öfkeli gibi gözüküyor. Bir şeylere sinirli gibi gözüküyor. Hayatında her an bir şeylerden vazgeçip bir şeyleri yakıp yıkma eşiğine gelmiş olabilir. Daha ilk çıkan kartımızda vazgeçmek, her şeyi yakıp yıkma isteği, öfke ve kin enerjisiyle geldi. Yani son zamanlarda varsa hayatında bildiğiniz bu kişiyi sıkıntıya sokan durumlar böyle birazcık bıçak sırtına doğru gelmeye başlamış olabilir. Bu kişi şu an güncel olarak bir şeyleri yakıp yıkma eşiğinde olabilir. Tabii ki yapacak diye bir şey yok ama ruh halinde çıktı. Evet, ayrılık, sona yaklaşmak, terk etmek veya terk edilmek. Bu kişi bir yerleri terk etmenin eşiğine kadar gelmiş şu anda arkadaşlar. Yani her an böyle bir şeyleri e, yakıp yıkabilir. Yani belki bir şeylere sabrediyorsa, beklediği şeyler varsa, kendince akıllı, mantıklı, sabırlı davranıyorsa da burada bir şeyler artık yakıp yıkma eşiğine geldiğinden bahsediyor. Ve kanatlarını açma vakti ve kendine güvenmelisin. Yani ciddi anlamda burada bir şeylerden özgürleşme eğiliminde. Tabii ki şimdi bu anlık bir öfke olabilir. Şu anda baktığımız esnalarda ve siz bu videoyu izlerken niyet ettiğiniz kişi artık dolmuş, taşmış bir şeylerden vazgeçmek üzere yakıp yıkma enerjisinin çok baskın geldiği bir pozisyondaki ruh halinde olacak. Bunu gerçekleştirebilir. Bir saat sonra sakinleşip gerçekleştirmeyebilir. Şu anki ruh hali böyle ancak onu söyleyebiliriz. Bir şeyler demek ki bu kişi de birazcık e, artık sona gelmiş. Bıçak biraz kemiğe dayanmış. Acaba bu neden olmuş diye de bir soralım. Merak edenleriniz olacaktır.
Şimdi bir kere bu kişi artık böyle istiyor. Aslında arkasında çok büyük bir itici güç yok. Yani çok büyük bir olayın patlak vermesi, işte bu kişi öfkelendirecek birilerinin bir şeyler yapmasından ziyade artık gerçekten ben hani sabredemiyorum. Ciddi anlamda artık kanatlarımı açmak, yeni süreçlere gitmek, özgürleşmek istiyorum. Yani o yeni başlangıcı yapmak istiyorum. Ki son zamanlarda kolektifte hatırlarsanız zaten hep böyle el enerjiler, kadersel değişimler, yeni bir hayat kurmak, yeni bir iş, şehir değişikliği çok bahseder olduk. Yani son kolektif açılımlarda neredeyse hep bunlardan bahsediyorum. Gene birazcık böyle bir gündem demek ki var. E, demek ki niyet ettiğiniz kişi belli bir süredir yeni bir hayata gerçekten de başlamak istiyor. Bunu tekrardan buradan doğrulamış olduk. Artık sabırsızlanmaya başlamış. Aslında hani dediğim gibi biraz böyle sabırsız ve son noktaya gelmiş bir enerjide. Bir de belki de bir şeyler yani zamansız bir şekilde hayatında vuku bulmuş veya açığa çıkmış olabilir. Buna da bir bakalım. Bu kişinin hayatında destek aldığı, yani bu değişimleri yaparken destek aldığı bir figür arkasında varsa, yani ama arka planda destek aldığı, yani çok görünürde olmayan, belki işte evliliğinden çıkmak istiyorsa anne desteği alıyorsa, işte ya da bir iş, şehir bir şey değiştirmek istiyor, arka planda onu destekleyen güçlü bir kadın biri varsa ama bu çok bilinmiyorsa, bu biraz böyle gündeme gelmiş, görünür olmuş artık aldığı destek. Bu belki bir takım huzursuzluklar yaratmış olabilir veya bu kişiyi daha fazla cesaretlendirmeye başlamış olabilir. Yani ben bu yönde artık gitmeliyim. Zaten aldığım destek de apaçık iyice ortaya çıkmaya başladı veya bu kişinin desteği belki artmaya başladı. Ee, sizin niyet ettiğiniz kişi üzerine bu bir anne olabilir. Olgun bir kadın enerjisi çıkmış burada. Ve hani e, bu desteğin de belki artmasıyla iyice böyle cesaretli bir hale geldiyse karşı taraf, artık bu tutsaklıklarımdan kurtulayım da yeni bir hayata başlayayım noktasında. Yani öyle bir doluyum ki bugün diyor aslında karşı taraf, her şeyi bir yakıp yıkacağım gerçekten, böyle bir cesarete de kendince içinde gelmiş olabilir. Yani çok lafı fazla uzatmayayım. Karşı tarafın kendi hayatında şu anki ruh hali bu. Peki e, size karşı ruh haline bir bakalım. Yani sizinle alakalı mevzularda ne durumda bu kişi?
Burada da birazcık inişli çıkışlı durumda gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi yüksek ihtimalle siz bu kişiyle küssünüz ya da bir iletişimsizlik haliniz söz konusu. Aslında bu küslüğün bitmesini istiyor. Yani sizden yeni, yeniden bir şans istiyor olabilir. Kendince bir daha olmaz dediği bir duruma bir şans vermek istiyor olabilir. Artık pozisyonlarınız nasılsa, hani bu kişi olmaz gözüyle bakıyorsa artık olur gözüyle bakıyor olabilir. Şans vermek, şans almak istiyor olabilir. Ama aramızda da çok e, şeyler oldu. Yani bu süreçte gerçekten karşı tarafta bir iniş çıkış belli ki yaşamış ya da aranızda gerçekten sizin bir ruh eşi ya da ruhsal bir bağlantı durumunuz olduğu için birbirinize bir takım dersler vermişsiniz ve bundan kaynaklı da zaten hem siz hem karşı taraf inişler çıkışlar yaşamış, yer yer aşk acısı çekmiş, bir şekilde sıkıntılar olduğundan bahsediyor burada. Ama gene de hala benim güçlü bir duygum var bu ilişkiye veya karşı tarafa karşı. O nedenle küslüklerin bitmesini istiyorum. Bir şans vermek ya da ondan bir şans istemek istiyorum. Ve bu kez fırsatları değerlendirmek istiyorum. Ancak bu konuda biraz cesaretsiz olabilir. Çünkü burada cesaretli olmak konusunda, adım atmada kararlı olmak konusunda böyle bir tık ben bu kişiyi geride gördüm, hissettim açıkçası. Zaten kendisi hayatına yeni bir oluşuma gidiyor. E, belki yeniliklere doğru giderken e, yeniden size şans vermek, hayatında belki size yer vermek istiyor bu kişi. Ama bir taraftan da diyor ki aramızda çok fazla iniş çıkışlar oldu. Hem ben ona bir şeyler öğrettim, o da bana bir şeyler öğretti. Aramızda birçok dersler alındı bizim aramızda diyor. Ama ben şu an çok cesaretli değilim açıkçası adım atma konusunda. Ya da bu adımı şu an atmanın doğru olduğu konusunda da belki bu kişi şu an kararlı da olmayabilir arkadaşlar. Burayı biraz detaylandıralım. Evet, size gerçekten aslında bu kişi bir mesaj, bir haber, bir adım belli ki atmak istiyor. Küslükler varsa gerçekten barışmak istiyor. Belirsizlikler varsa aydınlanmasını istiyor kesinlikle. Ancak e, bu şu anda doğru mu? Doğru zaman mı? Ya da benim şu an verdiğim karar doğru bir karar mı? Yani şu an doğru bir şey mi yapıyorum konusunda bence netlikte birazcık eksiklik var gibi hissettiriyor bana. Aslında çıkan kartları daha pozitif e, gördüğünüz gibi. Ama sanki netlikte tam bir yüzde yüz kapasite yok gibi geldi. Nedense böyle hissettim. Klasik tarottan bir soralım bakalım. Bu kişi şu an ne kadar kararlı veya cesaretli bu konuda?
Bence ilk ihtimal pek de hoş karşılanmayacağını veya istenmeyeceğini düşünüyor demiştik zaten. Aramızda bizim inişler çıkışlar oldu. Yer yer acılar oldu. Birbirimize dersler verdik. Yani burada kırılan kupalar var. Değerlendirilemeyen fırsatlar var. Pişman olmalar, pişman etmeler var. Birçok şey var. O nedenle de hani şu anda atacağım bu adım acaba doğru bir zaman mı? Yani doğru bir karar vermiş mi olurum şu anda adım atmakla ve bir şans istemekle veya bize bir şans vermekle? Bu hani istemek konusundaki kararsızlık değil e, gerçekten de. Ama acaba şu anda doğru zaman mı? Yani sistem de bize evet der mi? E, bu kadar süreçlerden geçtik. Acaba bunun zamanı şimdi mi? Çünkü daha önce zaten denenmiş ve ya zamanlama yanlış olmuş ya hareketler yanlış olmuş. Yani bir şekilde kupalar devrilmiş. O nedenle bu kişinin artık hem zamana uygun seçmesi gerek, hem hamleye uygun yapması gerek. Yani çok böyle artık boşa atılacak da bir şans yok belli ki. O nedenle burada hem siz bu kişiyi gerçekten artık ister misiniz? Eskisi kadar istekli olur musunuz? Bu şansı, fırsatı değerlendirir misiniz? Veya bir şans verir misiniz? Hem de benim daha da baskında hissettiğim burada acaba doğru zaman mı? Yani gene pişmanlıklar olmasın. Ne ben hayal kırıklığına uğraşayım ne, ne karşı tarafı hayal kırıklığına uğratayım. Yüksek ihtimalle daha önce size uğrattığı hayal kırıklıkları yanlış zamanlamadan kaynaklıymış arkadaşlar. Yani bu kişi suçlu gözükmüş olabilir. Sizin gözünüzde suçlu da olmuş olabilir gerçekten de. Ama asıl sıkıntı yanlış zamanlamaymış. Yani bu kişi şu anda bunun farkındalığını yaşıyor. Böyle söylüyor, onu söyleyebilirim. Eğer yanlış hareketlerde bulunduysam veya yapmam gerekenleri yapmadıysam aslında bu birazcık benim suçlu olmamdan ya da benim işte e, sorumsuz olmamdan vesaire vesaire değil, yan, zamanın da yanlış olmasından kaynaklıydı diyor. Tabii ki bunu siz böyle düşünmüyor olabilirsiniz. Peki o zaman şöyle direkt sorumuza geçelim. Size karşı bir iletişimi olacak mı, iletişime geçecek mi diye direkt bir soralım. Bu kişi arkadaşlar sizden de birazcık destek görmek bekliyor. Belki ilk adımı da sizden, siz atsanız da aslında fena olmaz gibi de bir enerjisi var ama hani böyle kendisi de atmak istiyor da bence birazcık desteklenmeye, heveslenmeye, fırsatlar, imkanlar görüp daha da böyle cesaretlenmeye bu kişinin kesinlikle ihtiyacı var.
Bunu alttan alta hissediyorum. Çünkü karşı taraf direkt gerçekten kartlarını bu şekilde çıkartmıyor. Kendisi de bunu kendisine bence bu şekilde itiraf etmiyor. Ama aslında desteklenmeye, alevlendirilmeye ihtiyaç duyuyor. Belki bunu şu an kendisi açıkça itiraf etmiyor olabilir. Evet, yani cesaret konusunda tam da zaten buradan bahsediyorduk. Cesaretli olmasına tabii ki sizin de katkınız var. Burada bir tılsım kraliçesi enerjisi var. Yani böyle toprak elementini içerdiği için olgun, oturaklı, sabırlı, sabırsız hareket etmeyen ya da isteğin, hevesinin, dürtülerinin peşinden koşarak hareket etmeyen ve çok da kolay yaklaşılamayacak. Çünkü toprak elementleri böyle hani onlara bir anlık hevesle de çok yaklaşamazsınız. Kendileri de bir anlık hevesle hareket etmedikleri için. Burada açıkçası cesaretli olmasının tabii ki yolu biraz sizden de geçiyor. Her ne kadar şu anda kendine itiraf edemese, edemese de ya sizden korkuyor, çekiniyor veya sizi biraz ağır, durgun, oturaklı, olgun enerjilerde bulduğu için aslında o kadar da rahat size gelemiyor kesinlikle. Sizin tarafınızdan acaba nasıl algılanacak diye kesinlikle düşünüyor bu durumu. Yani çünkü o çok olgun, çok aklı başında, bana ne kadar güvenir, bana ne kadar destek çıkar gibi bence kesinlikle korku ve kaygıları var şu anda bu kişinin. Sanırım bir video duraksamış orada ama zaten bir şey kaçırmadınız, bir şey söylememiştim. Dediğim gibi en son arkadaşlar şimdi bu kişi sizden birazcık aslında cesaretlenmeye ihtiyacı var arka planda. Devam edelim bakalım. Ama gerçekten de çok aslında hevesli ve motivasyonlu. Yani bu kişi hem kendi hayatında belli ki bu kendi hayatındaki gideceği yeni yön, alacağı yeni durum size de birazcık bağlantılı gibi gözüküyor. Bu kişi gerçekten sizde de yeni bir yöne hareket etmek, yani bir hamle yapmak, bir yenilik başlatmak istiyor. Kesinlikle buna istekli olduğunu söyleyebilirim. Yani şu an içerisinde harekete geçmek için yeterli motivasyon, heves ve arzusu var bu kişinin. Hatta sizinle bir beraberlik ve bir ortaklık kurmak istediğinden bahsediyor. Yani sadece iletişime geçmek değil, yüksek ihtimalle bir ilişki. Eğer ortak paylaştığınız bir hayat, bir arkadaş topluluğu, bir grup varsa bunları da alabilirsiniz. Yani burada bir bir araya gelme ve bir ortaklık durumu ve ilişkide, aşkta veya hayatta yükselişe geçmekle alakalı bir takım istek ve düşünceleri çıktı bu kişinin. Ve zaten beklentim de var diyor. Yani seninle aramda bir şeyler yaşanması adına benim beklentilerim ve isteklerim var. Yani bu sadece gerçekten bir iletişime geçmek değil. Belli ki karşı tarafta sizde bir şeyler yaşamak istiyor. Beraber ortaklaşa hatta bir şeyler yapmak istiyor. Yani ben de beklentili, istekli, hevesli, arzulu bir haldeyim. Burada gerçekleşmesini istediğim durumlar söz konusu. Hatta bunların arasında çok kolay gerçekleşmeyecek şeyler de var. Ben bunların bile gerçekleşmesini istiyorum. Hani böyle olur ya, çok mümkün olmayan şeyler vardır. Ay ne olur olsun inşallah olur deriz. Yani böyle enerjisiyle de bu kişinin istek ve dua enerjisiyle olmayacağını düşündüğü şeyleri bile oldurmak istediği bu enerji ve duruşta olduğu bir durum söz konusu.
İletişime geçecek mi diye sorarsak aslında geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Kartlarınız şu anda olumsuz gelmedi. Ama bana e, çoğunuz, yani şu an dinleyenlerin yüzde elli altmışı sizden enerji, tavır, duruş, eylem artık hangi tarzda olursa bir destek ve bir açık kapı gördüğünde hemen bir iletişime geçme enerjisine geçerken yüzde otuzluk kırklık kısmı bu değnek ası gibi güzel bir motivasyonla gerçekten de eylem ve iletişim enerjisi gelecek gibi gözüküyor. Ee, peki siz ne yapmalısınız diye bir soralım. Siz nasıl davranmalısınız ya da ne yapmalısınız? Tılsım dörtlüsü, yıldız. Bence siz de inatçılığı biraz bırakmalısınız ve değişime kendinizi kesinlikle kapatmamalısınız. Yeni şeylere karşı bu kişiden gelebilecek yeni enerji, yeni heves, yeni teklif, yeni düşüncelere karşı kesinlikle açık, yapıcı, pozitif ve aydınlık durmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakın bu bırakmama enerjisini bırakmanız gerekiyor. Yani tılsım dörtlüsünü bırakmak kartı gelmiş zaten. Tılsım dörtlüsünü biliyorsunuz, sık sıkıya tutunan, değişime direnen, fikirlerini kolay kolay değiştirmek istemeyen veya hali hazırda mevcutta bulunduğu durumu değişime gitmek istemeyen bir enerjidir. Çok iyi biliyorsunuz, çok çektiğiniz bir enerji zaten karşı taraf tarafından. Ancak burada size olan tavsiye de geldi. Yani böyle olmamanız, bu halden çıkmanız, katı duruşlarınız, dirençli duruşlarınız varsa bunları bırakmanız. Çünkü bunların size iyi gelmediğini veya gelmeyeceğini söylüyor kartlarınız burada. Zaten yıldız gelmiş hemen sonrasında ve cesaretle. Bugün çok cesaret temaları çıktı. Şimdi ruh eşi gibi ya da birbirinizi birbirinize yansıttığınız durumlar varsa sizin cesaret etmemeniz karşı tarafın da bakın arkadaşlar. Cesarette bir tık böyle e, tam adım atamamasına, adım atacak da atmıyor gibi olmasına sebebiyet veriyor olabilir. kırk dört rakamı dikkatimi çekti. Bence burada bir eş zamanlılık veya birbirinizi bir yansıtma hali yaşıyorsunuz. Cesaretle ilgili, adım atmakla ilgili varsa blokajlarınız, bunlarla alakalı bir enerji çalışması, bir meditasyon yapabilirsiniz. Ya da varsa ikinci, üçüncü çakrada bir takım tıkanıklıklar, bunlara biraz bu ara odaklanabilirsiniz. Çünkü bence burada siz de aslında karşı tarafı bekliyor bile olsanız Bir değişime gitmeye karşı bir tutukluluk bence yaşıyorsunuz. Belki korkulardan, belki geçmiş bu işte pişmanlıklardan kaynaklı. Yani tam kendinizi serbest bırakamıyorsunuz aslında haliyle. Tam serbest kalmış değil enerjileriniz. O yüzden size de birazcık kendinizi esir etme, esaret etme durumu söz konusu. Yani böyle güllük güneşlik gelsin de bakalım ne yaşarsak yaşayalım, ne olursa olur zaten. En kötü ne olabilir gibi rahat bir tavrınız aslında yok. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız bilinçaltı pek öyle olmayabilir. O nedenle sizin de biraz cesaret, serbest bırakma, rahat enerjilere geçmeniz gerekiyor. Bence şu an karşılıklı birbirinize bu durumu yansıtıyorsunuz. Aslında siz de istiyorsunuz veya istemeniz gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Tavsiyeniz böyle geldi. Değnek şövalyesi de var zaten. Yani istekli, hevesli, arzulu ya da varsa hala bir istek, heves ve arzu. Burada bir yeniden doğuşa kesinlikle izin vermeniz gerekiyor. Çünkü bu defa bu sizin zaferiniz olabilir. Ve e, aldığınız yaraların da ancak böyle iyileşeceği de gözüküyor. Yani bu kişiden geri durarak ya da işte kendinizi kapatarak pek bir iyileşme olmaz. Yeniden bir şey yaşamaya hevesli olmak, yeniden bir şeyler yaşamaya izin vermek, yaşantının size yenilikler getirmesine müsaade ederek almış olduğunuz yaraları iyileştirebileceğiniz gözüküyor burada açıkçası. Ve güneş kartına Anadolu kartı gelmiş. Bu da çok güzel. Bereket, zenginlik ve verim habercisi dedi. Duyarlı ve girişken olun ya da size karşı, girişimlere karşı açık olun. Güneş kartı zaten en pozitif karttır burada. Burada bakın gene iyileşmek mesajı var. Eğer siz sevecen e, enerjilerde olursanız, hevesli, istekli, olumlu, yapıcı enerjilerde olursanız gerçekten de iyileşmeniz için güzel bir şans ve fırsat yakalayacaksınız gibi hissettirdi bana çıkan mesaj kartlarınız. Yani bu sizin için gerçekten bir şans olabilir. E, bu kişinin size yeniden gelmesi, yeniden bir şeyler denem- deneyecek olmanız sizin geçmişte almış olduğunuz yaraların veya pişmanlıkların, hayal kırıklıklarının giderilmesi için, eskinin yerine yeni güzel anların geçmesi için bir şans niteliğinde de olacak olabilir. O yüzden bu anlamda hem kendinize hem karşı tarafa şans verebilirsiniz. Peki karşı taraf e, size bir şeyler söylesin bakalım. Söylesin de konuşturma destesini bulamadım.
Ne yaşanmış olursa olsun seni sevdiğimi asla unutma mesajı geldi. Yani evet, burada gerçekten karşılıklı pişmanlıklar, değerlendirilemeyen fırsatlar olmuş. Ama karşı tarafın da hayal kırıklıkları olmuş. Yani bu hayal kırıklığını illa siz tabii ki yaşatmak zorunda değilsiniz ama bir şekilde karşı tarafın da istekleri gerçekleşmemiş olmuş ve ne yaşanmış olursa olsun seni sevdiğimi asla unutma mesajı geldi ilk olarak. Sen bir meleksin. Belki doğ- yanlış zamanda doğru kişi durumu olmuş olabilir aranızda. Sorumluluk almaya çalışıyorum. Senin için hazır değildim. Yani ya da hazır ya da doğru bir zaman değildi gerçekten de. Bence bugüne kadar böyle bir sıkıntı vardı. Birlikte paylaştığımız güzel zamanları hala hatırlıyorum. Ya da paylaşmak istediği zamanlar hala hayalinde de olabilir bu kişinin, hiç paylaşmadıysanız. Seni gördüğümde kalbimin ne kadar hızlı attığına dair hiçbir fikrin yok. Aslında aranızda hoş ve güzel bir enerji de var. Bence birbirinizi iyi de hissettirebilmişsiniz sanki. Ve seni hala seviyorum. İki kez seni seviyorum mesajı geldi arkadaşlar. Ne yaşanmış olursa olsun seni sevdiğimi asla unutma ve seni hala seviyorum. Demek ki şu an en çok bunu duymaya ihtiyacınız var bu kişiden. Peki bir mesaj da alalım son olarak. Değnek altılısı, tebrikler, harika bir iş çıkarttınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi. Siz bunu tabii ki aşk hayatınız için de alabilirsiniz. Yani tebrikler, artık bir süreci tamamlamışsınız. Gerçekten bir şeyleri iyisiyle kötüsüyle aslında başarmışsınız. Şimdi böyle başarısız olduk, işte kupa beşlisi enerjisi. Fırsatlar değerlendirilmedi, değerlendirilemedi, yapılamadı, edilemedi gibi gözüküyor ama bunlar da bir etap tabii ki. Yani başarısızlıklar da olsa geçmişte bir süreç tamamlamış oluyoruz aslında. Burada bir süreç de artık sizin için bitmiş olabilir. Artık bir sonraki aşamaya gerçekten bu kişiyle belki de geçme zamanınız. Bu da sistemin size bir ödülü olacak olabilir. Zaten size gelen mesaj ve tavsiyelerde de kendinize bu konuda bir şans vermeniz, iyileşmek adına bir şans vermenizin sizin için daha avantajlı olacağını görmüştük. Bu açılımın bize aktardığı bilgiler de bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Her şeyin gönlünüzce olmasına niyet ediyorum. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.